Başlıyoruz videoya, sessizlik. Saçlarını kesmişsin. Her gün biraz daha uzasın diye uğraştın, saçlarını kesmişsin. Kızım sana bu kadar ne yaşattılar be. Çok susadım, Osman Aga Oruç gibi. O ne diyeceksiniz ama şöyle gelsin ekranda. Onun ama mimleri böyle soktuğumu düşünse. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün istemsiz ünlü olduğum platformdaki videolarımı inceleyeceğiz. Lan! İstemsizce derken hani zaten yaptığımız her şeyi ünlü olmak için yapıyoruz ama sakso. <laughs> Konuşacak bir şey bulamayınca artık böyle. Emek vermeden ünlü olduğum diyebilirim. Geçenlerde TikTok'ta gezinirken bir baktım sürekli keşfette kendi sesime denk geliyor. Abi o iş götten yememiş ki nereden bilsin.
Hiç anlatmadım sana.
Bu olay akım olmuş TikTok'ta, insanlar paylaşıyor işte okul notlarını, onlarını bunlarını. Sonrasında etiketlere tıklayayım dedim ve şok oldum. Dedim ki kendi kendime o Ters taklaya geleceğim.
Bu ciddi.
Bekle, orada koltuktan atacağım hızla. Döndüm mü ben böylesi? Milyonlarca, hatta yüz milyonlarca izlenmeler olduğunu fark ettim. Örnek veriyorum, Mertcan Bahar etiketinde 72,5 milyon izlenme var. Boşuna dememişim daha önceki videolarda bir gün Türkiye beni ayakta alkışlayacak. <laughs> Oğlum böyle video çekilmez. Mevtcan Bahav adında var 6 milyon görüntülenme. Mertcan Bahar edit 1 milyon. Merak ettim hani hakkımda neler dönüyor TikTok'ta. YouTube'un zaten kralıyım, paşasıyım ama.
Hafif bir ego var mı sizce?
Hey Türko, o kadar <laughs> benzinlik var, girsene bir.
Anlamıyorsun dede.
O dönüyor kafamla alakası. YouTube'da zaten kendimi kanıtlamış bir adamım ama başka platformda sonuçta TikTok kitlesi bambaşka. İnsanlar şunlara gülüyor. Hemen ana sayfadaki ilk videoyu açalım. Bunlar dönüyor, anladım. Böyle bir platformda hakkımda neler düşünülüyor merak ettim. Hemen başlayalım. Bak 175 bin beğeni almış. İzlenme değil o, beğeni. İzlenmede 3 milyon falan vardır, onu görebiliyor muyuz? Hop gördük bak. Göremedim arkadaşlar bir yerde, o yüzden el hareketi <laughs> çektim size. Mantıklı açıklama. Millet ne olur part 2 falan yazmış. Ben bu TikTok'ta film bitiren gördüm. Part 2, part 3, part 4, part 1000'e kadar gitmiş. Aç filmi izle.
Ben yaptım, Allah çarpsın. Full yorumlardan part 2'ye part 3'e.
Ne yaptın? O sen miydin?
O bendim hocam.
Git benim videomu izle mesela. Sana ne lan yalan. İsimden dolayı gelmesen boş ver bizim kanala. Bir sonraki adım asla tahmin edemeyeceksiniz. <laughs> Agalarla Max sohbet demiş. Şöyle bir video işte. Bence sen bir piçsin diyor. Küçücük çocuk bile piç demişti bana. Windows şakasında patladım. Bak o şakayı yakalayabilmiş. Windows musun sen? Niye bir robot? Beni Cilalı Taş devrine de gönderseniz ben güldürürüm. 20. yüzyıla da gönderseniz güldürürüm. Cem Yılmaz öyle demiş. Ben de şunu diyorum. Beni anamını <laughs> gönderin gene gönder. Konya yolundayım. İlk video buydu. İkinci. Mertcan Bahar 3 harflerin düğününe denk geliyor. 133 bin like almış. Ben bile bilmiyordum mesela 3 harflerin düğününe denk geldi. Düğün çekimleri bize aittir. Lütfen gelin damadın etrafına toplan. Komedi. Arkadaşlar korkmayın, o bizim Abdurrezzak'ın düğünü.
Çok utanıyorum. Üçüncü video 100.000 like. Benim kendi yüklediğim videom bu. Enes Batur'un şarkısını söylemiştim. Ben niye çektiğimi geçti. 100.000 kişi niye beğenmiş? Ne görmüş? Sonra millet bana soruyor ne yapıyorsun? Milyonlar demek zorunda kalıyorum, anladın mı?
Ne yapıyorsun diyene milyonlar diyor.
Bunu da ben yüklemişim. 82.000 like. Berkcan Güven yorum atmış. Yarıldık vallahi. Yararım. <laughs> Peki biz de senin şarkılara kopuyoruz. Bazı şarkılar güzel, bazıları kötü. <laughs> Niye muhabbete girdim ki? Ama o dalga geçmiş. Ben de %99 ihtimal. Ben onunla geçmeyeceğim aslında. Ben onunla geçmiyorum. Başarıların devamını diliyorum. Umarım ülkemizi Eurovision'da bile temsil eder.
Kardeşim.
Bu olay çok kötü. TikTok'ta düşmüş. Cenaze evinden çıkan çocuğa yemek ver bedava mı diye sordu ekip. Bu ekibin anası.
Tamam kardeşim. Camı kapayım mı? Siz harbi büyük geriz.
Bu da 76.000 like almış. Yok abi bu yapılmaz gerçekten demiş. Sedat abi sakin ol. Sıradaki video.
Kalbimiz vardı. Anasını s**tiler. Hayırlı hafta sonları.
Öyle bir video 64.000 like almış. Ne diyeyim ki bu video hakkında, savunulacak hiçbir yer yok. Aga şu Meto efsane kral adam ya demiş. Teşekkür ederim. Hakkımda böyle düşünüyor olmanız gerçekten mutlu ediyor beni. İftar vakti beni bak bozduracağınız orucu. Diyeceksiniz ne alakası var. Ağlayacağım, ağlayamıyorum.
Gözyaşı buradan böyle süzülüp ağzıma girer. Orucum bozulabilir.
Meto Bergen'e dönüşüyor, izle muc. Bu orospu. Kendi kendime konuşuyormuşum 2 saat. Atacağım kendimi. Yok bu olmaz ama bu olmaz.
Abi. Abi dur abi.
Niye dirsek atıyorsunuz <laughs> intihar etmek isteyen adam? Nefessizlikten ölecektim zaten. Kaşlarını kazırsan 10.000 TL. Çok da bir şey yok zaten. Kaşımı kazıyorum. Bir ara bu şekilde kaşsız gezmiştim 10.000 lira için. Ama insanlar zaten anlamış bak. Oğlum adam zeki 10.000 TL'ye gider yeni kaş yaptı. O şey var ya Çağla Şikel kaşı. Öyle yapmadım tabii, çıkmasını bekledim. İyi ki aya çıktı zaten. Mertcan Bahar kendini Tsubasa sanıyor. Ha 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 ha. Aşağılamış beni. Bu da 40.000 like almış. Benalda'ya kız lazım. Sen çok yanlış anlamışsın. Hiz lazım.
Ronaldo'ya iz lazım.
Komik mi demiş. <laughs> Nasıl yani? Müzikte cocumuyor mu diyor. Cocumuyor diyor. Bilir misiniz cocumuyu?
Ölüyorum abi.
Cocumuyor.
Müslüm Baba niye babamız?
Bu da çok viral olmuştu. 36.000 like almış.
Çünkü şarkılarıyla anamızı.
Bizde Noel Baba yok. Müslüm Baba var. O da bacadan değil. Eve değil. Çok uzatmışsın kanka sözün anasını. Damardan kalbe girer demiş. Hayır, acıdan girer. Enes Batur'dan daha iyi YouTuber görürsem bağlantıyı kopar, videoyu beğen. Ve bizim kimseden iyi olma çabamız yok. Çünkü en azından ben öyleyim.
Adam haklı amına koyayım.
Hafif bir ego var mı?
Mertcan Bahar basket atıyor ve seviniyor. 32.000 like almış. Ben şu başlıkta bir şey atsam TikTok'ta tutuyor.
O videonu sil.
Gerçek hayatta da öyle sanmayın. Hani bu insan...
Lan hiç gülesim yoktu demiş, getiririz. İnsanlara laf sokmuyorum. Sadece muhabbet kuruyor. Seda Sayan. Lan Noy nereye geldik?
Zaafımdan faydalandı TikTok. Tom ve Jerry görünce kitleniyorum. Türkiye Dünya Kupası'na hazırlanıyor. Alex neredesin abi? Arıyoruz, anıyoruz. O değil de adam Ozan Tufan'a benziyor. Hadiseye daha çok benziyor.
Bir kalbimiz var.
Bunu yine başkası yüklemiş, 24.000 like almış. Benim videolarımdan ben dışında herkes ekmek yemiş.
Adam haklı amına.
Ben vergi borcu ödüyorum, siz kazan... Baksana ya bir sen. Ne oldu ya? Mertcan Bahar lisede prezervatifli olan anısını anladı. Umut'un yayından kesit almış ha, bu bile 25.000 like almış. Bu meto Allah bir desin <laughs> inanma. Tavrınız bu mu bana kar? Ertuğrul'un en iyilerine Enes Batur'un. Mikrofon düştü. Umut polisi arasan seriden. Gene zam için götümü kaldırma çaval. <laughs> Oğlum boşluğuma geldi, kendime güldüm. Alıyorum. <laughs> Videoyu tam orada bitirmesi çok tatlı. Ceza sahası dışına aldıysa nasıl penaltı oluyor? Paradoks oluyor.
Adam haklı ama.
Hamza oruç tutmuyorsun değil mi lan sen?
Tutamıyor.
Tutamıyorsun. Niye? Elinden mi kayıyor?
Adam haklı ama.
<laughs> Lan İslamofobik Hamza. Arkadaşımla şaka yaşıyoruzdur, o anahtar kelimeyi söyler.
Annene selam.
Mizahı kaliteli insanlardan Mertcan demiş. Çok teşekkür ederim. Kemal Sunal gibi davranıyorsunuz ya, ben çok mutlu oldum. 11 Kasım 2021 saat 21. Gördüğüm bu videoyla hiçbir alakam yok. Bu videodan içeri alınmayacaksın. Ben de alınmayacağım. Türkiye'de yaşıyoruz. Eleştirme ve Bırak Silivri mi orası? Rahmetliyi nasıl bilir? <laughs> Niye öldürsün ki beni adam? Kaçak siteden WWE Rey Mysterio maçı izliyorum. Bence bu da komik. Çok güzel uydurmuş. Pastamızın temelini attığımız... Hop bak. <laughs> Burada da kameraman Hamza'yı bakkala yolla. <laughs> Kameraman. Hizmetkar.
Bak.
Hamza'yı bakkala yollamıştı. Dediğim gibi seviyorum arkadaşlar, bir sonraki hareketimi tahmin. Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan. <laughs> Diğer YouTuber'ları mesela izlerken 1. dakikada 20. dakikada ne olacağını anlıyorum. Alper Rende'nin bir dahaki videosunu söyleyeyim. Ben Ayhan'ı bir yere götürdüm ama nereye? Orkun Işıtmak. Acılı. Ne olursa ama acılı. Onlarla da şaka yapıyorum. Pırıl pırıl gençleri var bu ülkede. İrfan Değirmenci onu benim için söylemiş, biliyor musun?
Nasıl yani?
Bilmiyor musun? İnanmıyorsun şu an.
Yalan.
Bak koyacağım.
Mevtcan Bahav. <laughs> Çok güzel videoları var. O kadar da başarılı ki pırıl pırıl gençleri var bu ülkede.
Aa, çok eski videolar.
Yardımın lazım. Gay olduğunu biliyordum.
Hayır. Hayır. Babam beni öldürür.
Bu da 20 bin like almış, şu çocuk bize fotoğraf çekinmeye geliyor. Uzaktan videomuzu çekmiş. Bak şimdi suratımdan anlayacaksın zaten. Kitleniyorum niye çekiyor diye. Mertcan'la maçım var, kız gelmiş ısıl aşkım diyor hadi onları. Tanımıyoruz çocuğu. Mertcan Bahar büyüktür Cem Yılmaz demiyor.
Adam haklı amına.
Bence Aykut Elmas da var demiş. Aykut Elmas yani gelişecek zamanla. <laughs> İzleyici attığı bağış kadar mı? Mesela 100 lira atan adam mı daha değerlidir, 1 lira atan mı?
200 lira.
30 bin like almış bu da. Mertcan Bahar'ın 1.90'lık talebem ile imtihan. Karma dövüş atmış bunu, 10 bin beğenilmiş.
Şu şarkıyı bir yani nereden buldum? Karma dövüş kim bilmiyorsanız. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman. 32 yaşındaki arkadaşım komik olduğunu sanıyordu. Furkan atmış.
Götten yememiş ki nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana.
Enes Batur izleyen, Mertcan Bahar izleyen. Çok kötü götüm kalkıyor ama bir yandan da karşı tarafa ayıp olmasın istiyor. Bana bizzat anlayan 3 YouTube'u göster. Sonra 3'ü merak ettim. 3 demiştin. Nasıl yani? Bir benim Mertcan Media amına.
Üçü söyleyeyim mi? Olmay abinin burnu.
Ama çok ayıp bu. YouTube Türkiye'nin en kaliteli YouTuber'ları. Kaan Felix falan çıkacak. Yo, Baturay anlar. Aa, ilk kez gördüm. <laughs> Baturay'ı ilk kez görmedim. Hani bu editlerde normalde yer almıyor. Ölünce YouTube Türkiye'nin bütçe adamlar bellidir. Kaan Felix, Hugo'la, Mertcan Bahar, Tolunay, Borça. Ben kendimi yeraltı YouTuber gibi hissetmeye başladım. Yaratıcılık seviyenin dürüstçe bir puan vermeni istese. 8-10. Her gün acılı ev turu yapmıyor. Bunu öyle makarasını söyledim. Böyle havam olsun <laughs> diye yapmadım.
Küçüklük videosu olan çocuk.
Aynen ama ben o videoları çektiğimde sen 7 yaşındaydın. Bunu da hava olsun diye söyleme. Mertcan da 7 yaşındaydı, o da küçülüyor demiş. Ney ben neyim, hırka mı? Kardeşim 7 yaşında ben hiçbir <laughs> zaman olmadım.
Meto bir şey at.
<laughs> Bu çok kötü, çok ağır olmuş ya.
Lan atsana bir şey.
Putin geldi, Putin geldi. Putin geliyor.
Bir tane.
Putin ne alaka oğlum?
Duruma uymuş.
Elon Musk'ın dediğini duydun mu?
Ne demiş Elon Musk?
Evim yok, arkadaşlarımın boş odalarında kalıyor.
Cimriliğinden ölecek. Ne yapacak o parayı yani? Bu böyle adamlara benim şey diyesim geliyor. Al o parayı.
Ananın amına.
YouTube Türkiye'nin en iyisi. Tamam anladım kardeşim.
Topuktan anlarım ama.
Dur. Ananın bilek üstü.
Aç bakayım ya, anlarız topuktan.
<laughs>
Ananın anlarım. Komik değil kanka.
O an komik değildi de dışarıdan izlerken komik. Teknik direktörlüğümü böyle editleyip imparator diye paylaşmışlar. <laughs> Yoruma bak. İstifada bir hizmettir Meto başka. Aga yapma ya. Çok hızlı büyüyorum. Senin küçükken böyle fasulye ekerdik ya, çok hızlı büyürdü. O fasulye ben olmuş. Buko bayağı Ahmet Kaya'ya dönmüş Buko. <laughs> Baksana Ahmet Kaya. Bunu görmüşüm daha önceden, güzel. Aşk mı para mı Mertcan Bahar ve ekibi. Çok şereflendiriyorsunuz beni.
Var eyvallah 3 TikTok için. Çakma Mertcan Bahar.
Neden? Ne dedi ki havalı? Ben orayı favori YouTuber'ınızı puanlıyorum demiş. Videolar 10'da 10, içerik 10'da 9, takipçi kitlesi 10'da 9. Elgain 10'da 10, hepsi 10'da 10. Her şey 10. <laughs> Hiç uzatmamış.
Düşündüğümden de zayıf.
Laf koyuşumu gördüm, bak böyle yapıyorum. Ay.
Düşündüğümden de zayıf.
Bir de kafamı kaşıyor. Kim bu?
Öyle.
Oli değil işte. Kameraları daha kameram yoktu o zaman, kiralıyordum. Kiraladığım yerdeki köpek. Seneler sonra Oli geliyor. Oli'ye çok benziyor.
Çok benziyor.
Ama Oli daha tatlı. Böyle bir tesadüf yani. Bu 14 bin like almış. Aga. Bir İzmit gecesi çok koydu. Niye böyle peki futbolcuymuşum da hapise giriyormuşum gibi göstermiş? Ronaldinho'ymuşum <laughs> spor yüzünden giriyormuşum gibi. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Hiç emek vermeden, çaba göstermeden, tabi veriyoruz ama burası için veriyoruz. TikTok için en azından emek vermeden milyonlarca izlenip milyonlarca beğeni almak tuhafıma gitmişti. Sizlerle beraber incelemek istedim. Video beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı ve daha fazla video için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Tansiyonum falan düştü lan. Ne zaman okunacak?
Yarın.
Sana normalde saldırırdım ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Eğlenceli.